Merhaba sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Evet, 29 Ocak Kova yeni ayıyla ilgili genel yorumların olduğu videoyu yayınladım. O da genel olduğu için lütfen mutlaka dinleyin. Evet, yeni ayın burçlara etkilerinde Aslan burcuna baktığımız zaman sevgili aslan ve yükselen aslanlar, ilişkiler, ortaklıklar, evlilik konuları odağınıza yerleşebilir. Kendi işinizi kurabilirsiniz ve sağlıklı devam eden bir ilişkiniz, beraberliğiniz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. Birden fazla ortaklık ve proje çalışmasına dahil olabilirsiniz. Sosyal medya, davalar üzerinden de elinize kazançlar geçebilir. Mesleki süreçler planlandığı gibi ilerleyebilir artık. Hayatınızda bir yön değişimi yaparsanız bu size şanslı gelebilir. Taşınma, nakliye, seyahat organizasyonları yapabilirsiniz. Bunun haricinde sevgili aslanlar, yeni ay sizlerin 7. evinde gerçekleştiği için kimi kendinize muhatap aldığınız ya da kiminle mücadele ettiğiniz, kiminle rakip olduğunuz konuları çok çok önemli. Ve bu konularda yeni ay size bir farkındalık getiriyor aslında. Ya bu ay size yeni ay kim değerli, kim dost, kim düşman, siz kiminle dost olmalısınız, kimi rakip görmelisiniz, kime saldırmalısınız, kimden uzak durmalısınız. İşte tüm bu konuları netleştiren bir etki taşıyor aslında bu yeni ay. Özellikle de hani böyle gerçekten çok büyük potansiyeller vaat eden kişileri fark ettirecek bir yeni ay. Aynı şekilde burada şimdi bu yeni ayın etkisiyle sosyal çevrenizde de ciddi bir ayıklama yapabilirsiniz. Çevrenizi değiştirebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Ayrıca bu yeni ay yine ortak ya da partner seçme enerjisi de taşıyor sizler için. O yüzden de burada hani saygı görebileceğiniz ve saygı duyabileceğiniz, değer verebileceğiniz ve değer görebileceğiniz birilerini fark etmek anlamına geliyor. Yani birileri aslanların radarına girecek diyebiliriz bu yeni ayla beraber. Burada şimdi bu kişi, bu radarınıza girecek olan kişi ister özel hayat olsun, ister iş, kariyer anlamında olsun. Yani burada gerçekten birileri çok böyle dikkatinizi çekecek gibi görünüyor. Burada bir de hani böyle Nasıl diyeyim? Şimdi burada bir ilişki, bir destek, bir partnerlik ya da bir ortaklık, bir işbirliği. Hangi türde bir ilişki kurarsanız kurun, burada sizin desteğinizle sanki çok başarılı bir ilişkiye ya da bir ortaklığa ya da bir çok başarılı bir ikiliye dönüşebilir. Konu neyse. Burada bir de sektörde çok güçlü kişilerden destekler bulabilirsiniz. Çok güçlü kişilerden de rakipler olabilir, karşınıza çıkabilirler. Yani burada şunu söyleyeyim ki edineceğiniz dostunuz da düşmanınız da güçlü olacak diyeyim daha doğrusu. Yani sevgili aslanlar. O yüzden çok akıllıca hareket etmeniz gerekiyor ama kesinlikle ve kesinlikle geri adım da atmayın. Yani güç gösterilerinde geri adım atmayın, geriye çekilmeyin. Bunun haricinde sevgili aslanlar bir grup insanın oyununa gelebilir. Hatta davalık olabilirler. Burada tabii ki bu olduysa ve sevgili aslan, yükselen aslanlar haklıysa burada yani sanki bir mücadele var. Yani her halükarda bir mücadele, bir savaş var. Birilerinden çünkü gayet böyle düşmanlıklar var. Yani düşmanlık gördükçe aslında siz, onlar zarar görecekler. Yani size düşmanlık yaptıkça onlar daha çok sizden fazla zarar görecekler. Bunu bilin bir kere. O yüzden de hani böyle yani kendi kazdıkları kuyuya en sonunda kendileri düşecekler. Kim size bu dönem arkanızdan iş çevirip oyunlar oynuyorsa ya da bir çeşit düşmanlıklar geliştiriyorsa bilin ki sizi düşürmeye çalıştığı durumun kat kat fazlasına kendileri girecekler. Burada Plüto kova süreci sevgili aslanlara katkı sağlayacak bir durum. Şimdi burada bir şirket açılışı yapıyorsanız ya da işte böyle bir iş yeri açma gibi bir durumunuz varsa burada eksileri ne kadar, artıları ne kadar, yani bu denklemleri çok iyi tartıp ölçüp biçmeniz lazım.
Bunun dışında sevgili aslanlar bu dönem çok büyük markalarla çalışabilir ya da kendilerine ait çok büyük markalar çıkartabilirler. Yani potansiyelinin çok yüksek olduğu bir zaman aslında bu yeni ay ile başlayan zaman. O yüzden yani kendinize güvenin diyorum sevgili aslanlar. Çünkü gerçekten güçlüsünüz. Yani sizi yıldırmaya çalışacak bir sürü kişi olacaktır. Rekabet eden bir sürü kişi olacaktır. Ama yani sanki o mücadeleleri de vermeniz gerekiyormuş gibi bir durum söz konusu görünüyor. Evet sevgili aslanlar, sizler için de söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Güzel bir ay diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.